Ha. <laughs> Aşağıya bakıyor bir türlü cesaret edemiyor. <laughs> Yukarıya bakıyor, aşağı bakıyor olmuyor.
He? Kedi kedi. Hani?
Kedi aşağı inecek inemiyor.
Çatının üstünde mi?
Ha.
He. <laughs> İner o ya.
İnemiyor ha, bir türlü yol bulamıyor inmeye. Kedi kurtarma operasyonu. Hayvan açtır ha, vallahi açtır.
Oh, yok yok ne güzel gösteriyor abi ya. Vay be. Haydi bana baba.
Burada mı kalmış? Nasıl olacak onun durumu? Ağaç atlayamıyor mu kedi orada? Göstersen atlar mı? İndirsen oradan o evin balkonuna da. Haydi oğlum haydi koçum haydi.
Şeyden çıkıyor ha. Dolaşıyor, dolaşıyor, bir daha gelir. O şey sadece onun ayağını yakıyor ha. Sadece onun ayağını yakıyor, onun için geliyor o şeye giriyor. Arabada. Ha geldi, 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 geldi.
Tamam.
Ha şimdi kalkar ha.
Ne oldu? Kediye ne olmuş?
Üç gündür oradaymış abi.
Vay be. Ne?
Oruç tutmuş, ölüm orucuna çıkmış.
Ne var? Nasıl bir şey
Evet. Ağaçtan ağaçtan çıkmış herhalde.
Onu da
Kalmadı.
arabaları eğer
Ne yapıplar ki ya?
Orada hayvan üç gündür orada aç susuz.
Kaç gün? Evet.
İtfaiye getirdik, kurtaralım dedi. Kedi gitti çatının arasına girdi, çıkmadı.
Siz ondan sonra içeride baktınız, bulamadınız.
Bak bulamadık.
Korktu mu, ne oldu?
Muhakkak korktu, dar yerlere girdi, bulamadık. Kurtarayım derken ama kurtaramadık.
İtfaiye gitti, geri gitti.
Geri gitti itfaiye maalesef. Kedi orada kaldı. Çatı da zaten karanlık, biraz da karanlık yer. Bulamadık yani. Yani bulsak da zaten çatı çökmüş, bazı yerler, dar yerleri var. Oradan yine yakalayamazdık kediyi.
Tabii havada sıcak.
Hava da sıcak zaten, çatı, teneke. Ayağını hayvan basamıyor sıcakta.
Siz de üzüldünüz tabii şimdi.
E illa ki hayvandır tabii. O da bir candır hayatında.
Kuşlar da girmiyor oraya. Bak hepsi yukarıda kuşlar. Yuvaları var orada belli.
İtfaiye gittikten sonra yine çıktı.
Susuzluktan onun canı tık diye iner. Aslında oraya biraz su indirmek lazım. Yani bir şey dökülmek. Bu nasıl oraya çıkıp o hayret.
Nasıl çıkmış?
Yani.
İniyor, ağaçtan iniyor. Baba ağaçtan iniyor şu anda.
Hangi ağaçtan abi?
Aman bakkalın önünde. Geldi geldi.
Ne abi?
Kedi bunu mu diyeyim dışarıya?
Bu işte ha.
Bunu artık not al abi. Şehir esnaflarımızdan duyarlı bir arkadaş dört gün aç kalan bir kediyi son anda kurtardı. Örnek bir davranış olarak tüm esnafları duyurulur.
Evet, bu beşinci gün sanıyorum.
Beşinci mi?
Öyle mi?
Evet.
Beşinci gün mü?
Beşinci mi?
Sonunda kurtardınız yani.